Dostlar merhaba, dersime hoş geldiniz. Kısa kısa Türkçe serisine sıklıkla birbirine karıştırdığınız saptama ve çıkarım kavramlarıyla devam edeceğiz. Bu iki kavram değerli dostlarım paragraf sorularında sıklıkla karşımıza çıkıyor. Özellikle söylenemez sorularında çok görüyoruz ve bu iki kavramı birbirine karıştırdığınızı görüyorum. Bunun için bir kısa kısa serisi içerisinde yer alacak güzel bir video hazırlamak istedim. Eğer hazırsanız ve dilerseniz dostlar ben konu anlatımına başlıyorum. Şimdi saptama, diğer adı tespit. TDK'de yazan şudur dostlar. Bir şeyi belirgin kılmak, tespit etmek anlamına gelir. Paragraflarda ise bize lazım olan bu, bir konuda doğruluğu belli olan genel bir bilginin ortaya konması, söylenmesidir saptama. Ancak saptama illaki çok çok önemli bir bilginin ortaya konması demek değildir. Ortaya konan çok basit durumlar da saptama olur. Örneğin bu ev oldukça küçük. Bu bir saptama. Çocuğa aldığımız pantolon küçülmüş. Bu bir saptama. Çıkarım ise değerli dostlarım, kabul edilen belirli doğrulara veya yanlışlara bağlı olarak yeni doğrular veya yanlışlar ortaya çıkarmaktır. Özellikle paragraflardaki saptamalardan mantık yürüterek elde edilen öznel sonuçlardır çıkarım. Yani çıkarım saptamanın bir sonucudur, bir yorumudur diyeceğiz. Mesela ne demiştik? Bu ev oldukça küçük demiştik değil mi? Bu bir saptama. Şimdi bu saptamadan bir çıkarımda bulunuyorum. Bu küçük ev diğer evlere göre daha ucuz olmalı. İşte bu bir çıkarımdır dostlar. Bizim çocuk büyüdüğü için geçen sene aldığımız pantolon bu sene çocuğa uymuyor. Bu bir çıkarımdır. Oysa saptama yapmıştık. Pantolon çocuğa küçülmüş demiştik değil mi? Bu bir saptamaydı. Burada ne yaptık? Çıkarım yaptık. Tabi bu cümleler düz böyle günlük hayatta kullandığımız kelimelerle kurulmuş cümleler. Hocam paragraflarda ne şekilde karşımıza çıkıyor? Onun örneğini ver diyorsanız buyurun. Bilim ve teknoloji son yıllarda hızla gelişiyor. Ne yaptım değerli dostlarım? Saptama yaptım. Bu durum insanoğlunu doğaya karşı daha güçlü kılacaktır. İşte bu benim çıkarımım oldu. Pandemi nedeniyle çok yoğun çalışan insanlar bile uzun süre evde kalmak zorunda kaldı. Bu bir saptama. Bu kişilerin içe dönerek kendilerini daha iyi tanımalarına olanak sağlayacaktır. İşte bu benim çıkarımım oldu. Şimdi sevgili dostlar, size ödev veriyorum. 4 tane cümle. Bu 4 tane cümlenin sırasıyla yorumlar kısmına yazın lütfen. Bir saptama ya da bir çıkarım, iki saptama, iki çıkarım artık neyse yorumlar kısmına 1, 2, 3, 4 diye hangisinin ne olduğunu yazınız lütfen. Şimdiden 4'te 4 yapanları tebrik ediyorum. Ödevi unutmayın. Kulağınızı çekerim. <laughs> Yok canım, estağfurullah. Evet sevgili dostlarım, konu anlatımım burada bitmiştir. Ekran görüntüsünü alın ve soruları cevaplayın lütfen. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.